Propozisyonlardan devam ediyoruz arkadaşlar. Hangi prepozisyon hangi fiille ya da hangi isimle kullanılır? Bunları öğreniyoruz. Bunlar karşımıza cloze testlerde, e, prepozisyon e, testlerinde karşımıza çıkacak. Ya da bir makale yazarken işte hani develop hangi edatı alırdı diye düşünmeyeceğiz bundan sonra. Yani çok faydalı bir dersimiz. Ee, yine burada devam edersek arkadaşlar, from edatını e, den kaynaklanmak, den ortaya çıkmak fiilleriyle beraber kullanıyoruz. E, yani bunlar yaygın kullanımı böyle. E, develop from, out of, bir şeyden kaynaklanmak. E, emerge from something. E, originate from, stem from, result from. E, bunların e, hepsi den kaynaklanmak, den ortaya çıkmak. Yani bir şeyden sonuçlanmak diyor burada. Findings that emerge from a survey. Ee, bir araştırmadan ortaya çıkan bulgular şeklinde arkadaşlar. From burada hani bir şeyden ortaya çıkan manası veriyor. Ve diğerlerinin de e, eş anlamlı olduğunu bilelim. Devam edelim. E, yine e, conduct, carry out ve perform fiillerinin eş anlamlı olduğunu e, söylüyoruz. Conduct bir şeyi yürütmek, icra etmek, yapmak manalarına geliyor. Carry out da phrasal verb'i bunun. Perform hepsi eş anlamlı. Bakın, conduct a survey dediğimizde e, yani bir araştırma yapmak, research araştırma yapmak, test yapmak, test yürütmek, yani projeyi yürütmek, deneyi yürütmek, görevi yürütmek, işte task da görev yine. Bu şekilde arkadaşlar üçünün eş anlamlı olduğunu bilelim. Do business yani conduct business. Yine e, coğrafya kelimelerinin neyle kullanıldığına bakalım. Dünyanın hani e, in'le, all over'la, throughout'la kullanıldığını, e, işte across the world yani dünyada diyoruz. Dünya üstünde derken bunları kullanıyoruz. Dünya üstünde, hani dünyada, dü- tüm dünyada, dünya boyunca, dünyada, across dediği hani dünyanın bir ucundan öbür ucuna demek. Ee, on earth arkadaşlar, hani mesela bakıyorsun in mi alır, on mu alır? On alıyor earth. Bu da dünyada demek. Hani dünyada işte toprak üzerinde e, demek. E, in the hani world ne alıyor? In alıyor. Bunları bileceksin.
E, globe var arkadaşlar. Yani bu da yine dünya demek. Bunda da hani dünyanın etrafında dediğimizde around the globe. E, bunda da around alıyor. Bunu bilelim. E, on average e, hani ortalama demek. A few areas on earth. Dünyadaki birkaç alan şeklinde. Ee, yine eş anlamlılara bakalım. Ee, primarily hani temelde ya da çoğunlukla. Primarily, largely, partly, in part, partially, mainly. Bunlar arkadaşlar eş anlamlı olduğunu bilelim. Yani temelde demek. Ee, ya da çoğunlukla. Hani bunlardan sonra da because e, edatının geldiğini bilelim. Because bağlacı. Hani temelde şundan dolayı diye devam ediyoruz. A period e, hani bir şey sırasındaki dönem. E, bir şey zamanındaki dönem. Hani over and during de kullanıyoruz. Burada bir e, zarf şey pardon sıfat cümleciği var. Bunlara bakarsınız arkadaşlar. Relative clause'larda bunları anlattım. Ee, the period during which Margaret, Margaret painted the world. Hani Margaret'in e, Margaret'in dünyayı çizdiği dönem olarak. Hani during which dediği e, burada hani beraber kullanılan bir relative clause arkadaşlar. Yani periyotla birlikte kullanılıyor. Hani which'in önüne geliyor. İşte şu zamanda demek. İşte dünyayı çizdiği dönemde derken bunun tabi e, ayrıntılı anlatımı relative clause'larda var. Ee, yine e, quantity, a deal of, an amount of derken e, burada da hani sayılamayan e, nesnelerde arkadaşlar. Hani çok demek. Miners that inhale large quantity of dust. Ee, hani çok miktarda toz tozu içine çeken e, madenciler, soluyan madenciler manasında. Hani e, a quantity of, a deal of, an amount of dediğimizde burada hani of aldığını bilin. Bunun yani çok manasına geldiğini bilin. Hani large quantity of, large deal of, large amount of dediğinde hani large da olmayabilir, a quantity de olabilir. Hani a large şöyle de olabilir. A, a quantity of da olabilir. Hepsi olabilir. Bunların miktar bildirdiğini ve e, sayılamayan nesnelerde kullanıldığını bileceksiniz.
Ee, hani yine study, research, investigation into. Hani bir şeye dair araştırma derken e, yine burada e, into ve on edatlarını kullanıyoruz. E, search for, bunu biliyorsunuz zaten. Duymuşsunuzdur. Yani bir şeyi aramak. E, A N the isim of. A study of two Medicare e, bills dediğimizde de arkadaşlar, İşte iki sağlık e, sigortası yasasının çalışması derken e, burada da arkadaşlar hani of edatıyla kullanıldığını bilelim. E, agree, hani bir şey yapmayı kabul etmek. Agree to verb sıfır. E, yani e, mesela ne diyelim? Agree to sign the law. E, hani yasayı imzalamayı kabul ediyorum. Disagree on something de hani bir şey üstünde anlaşamamak. Muhalif olmak yani. Disagreement anlaşmazlık. Biriyle anlaşmazlık olarak kullanıyoruz. Disagree on something bir şey üstünde anlaşamama. Ee, biriyle anlaşamama da bu disagreement with somebody. Burada with kullanıyoruz. Researchers disagree on whether a large ocean exists or not. Ee, araştırmacılar büyük bir okyanusun var olup olmadığını e, tartışıyorlar. Yani onun üstünde hemfikir değiller. Yine e, bir şey üstüne yasak dediğimizde de prohibition, ban on, hani e, hayvanları ve bitkileri satma üzerine yasak getirmek arkadaşlar. Prohibition. Ee, yine burada bir şeyi bir şeyden engellemek söz konusu. Ee, prevent somebody from something derken bir örneğine bakalım. Hani workers from collecting anything. Ee, mesela bir şey işte diyor engeller diyor. Neyi engeller? İşçilerin bir şey toplamasını engelliyor. Ya da işçileri bir şey toplamaktan alıkoyuyor. Ne oldu önemli değil yani. Ee, demek ki burada arkadaşlar hani prevent somebody from something derken hani birini bir şey birinin bir şey yapmasını engellemek ya da birini bir şey yapmasından alıkoymak manalarına geliyor. Ve burada prevent yerine hinder, hamper, keep somebody from hepsi eş anlamlıdır. Yani birinin bir şey yapmasını engellemek. Birini bir şey yapmaktan engelliyorsunuz. Devam edelim.
Ee, yine in, at var arkadaşlar. Yani put in danger. Bir, bir şeyi tehlikeye atmak. Riske atmak. Put in danger. Put in peril. Put in hazard. Hazardous da mesela şöyle e, tehlikeli demek. Perilous var. O da nedir? Tehlikeli demektir. Yani put in peril, put in hazard, put in jeopardy, put at risk, put at stake. Birini yani at stake yani bir şey riskte demek. Put at risk onu riske atıyorsun. Put at stake onu riske atmak manalarına geliyor. Put in peril. Yine e, bunu da geçelim arkadaşlar. At var. Hani bir şey oranında derken e, at rate, at ratio, hızında, oranında e, derken bunu kullanıyoruz. E, American wildlife will be in danger if numbers şeklinde devam etmiş. E, if numbers, şurası is olmaz, are olacak. If numbers are at this rate. At this rate. Ee, hani bu oranda sayılar bu oranda giderse Amerika'nın vahşi yaşamı tehlike altında olacak. Yani risk altında olacak. In danger'da hani putsuz da kullanabiliyoruz. At risk of heart attack. Hani e, bir kalp krizi riski de böyle okuyabiliyoruz. In patient yine e, hastada, in children çocuklarda, in women hani bir şeyin bulunma ekini yine in'le belirtiyoruz. Ee, yine arkadaşlar hani bir şey arasında derken hani onun önüne hangi isimler gelir genelde bunları görüyoruz. Interaction between e, iki şey arasındaki mesela etkileşim, farklılık, e, ayrım, yine bu da aynı manaya gelir. Difference'la yani. Contrast, iki şey arasındaki zıtlık. Yine iki şey arasındaki nedir? Association, connection, link, relation, bağlantı derken yine burada between ve among edatlarını koyuyoruz. Between en az iki şey, iki şey arasında, among da üçten fazla olacak. üç ve üçten fazla olacak. Ee, Yine arkadaşlar gain, get victory, win kazanmak. Neyi kazanıyorsun? Zafer. Triumph. Gain triumph. Gain power. İktidarı elde etmek. Gücü ele almak. Take control over something. Bunlar demek ki neyle kullanılıyor? Bir şey üstü, üstünde iktidarı ele geçirmek. Bir şey üzerinde. Over'la kullanılıyor. Take over, dominance over. Hani bir şey üstünde hakimiyet. Mesela dominance over Balkans. Hani Balkanlar üzerindeki hakimiyet. Sovereignty, egemenlik. Bir şey üstündeki hakimiyet, egemenlik yine aynı anlamda. Ability of the human spirit to triumph over suffering. Ee, acı üzerinde e, insan ruhunun e, işte zafer yeteneği diye çevirebiliriz burayı. Yani acı üstünde, acı karşısında arkadaşlar. Ee, bir şeye güveniyoruz arkadaşlar. Bunda da on edatını kullanıyoruz. Rely on. Genelde bunlar. Rest on, bir şeye dayanmak. Rely on. Depend on something, değil mi? Bir şeye dayanıyorsunuz. Ona güveniyorsunuz. Bank on. Count on. Base on nedir? Ee, birilerinin bir şeye güvendiklerini, bel bağladıklarını, dayandıklarını gösterir. Techniques on which they rely. Dayandıkları teknikler olarak söyleyebiliriz. Ee, devam edelim. Count out, rule out ve exclude. Ee, bir şeyi geçersiz sayıyorsunuz. Çıkarıyorsunuz. Hariç tutuyorsunuz. Mesela e, ne diyelim? Hani hakim yasayı rule out etti. Yani geçersiz saydı. Derken burada rule out'u kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ee, bir hani örnek yazarsak hani judge ruled out the law. Yani hakim yasayı yok saydı. Hariç tuttu. Geçersiz kıldı. Saydı manalarına gelebilir. Yine e, at present var arkadaşlar. Hani şu anda demek. At the moment. Bunlar da zaten e, tense'ler konusunda az çok hatırlıyorsunuz. Engineering application at present. Hani şu anki e, mühendislik uygulamaları.
Derken yine bunu kullanıyoruz. Be of arkadaşlar, opinion, significance, importance. Be of arkadaşlar hani have fiiline benziyor. Hani bir şeyin e, bir özelliğe sahip olması derken hani it is, şurası öyle olmaz. Şöyle yazacağız. Ha, it is of much importance dediğinde hani it has much importance diyor aslında bize. Ee, hani onun çok önemi var şeklinde. Hani be of kalıbı. Bir şeyin öneme sahip olması. Um, hani to reserve areas of highly biological importance derken burada da yine sıfat manasına geliyor. Hani bir şeyin sahip olduğu, hani yüksek biyolojik öneme sahip alanları e, reserve etmek, saklamak demek. E, alanları ne demek? Saklamak. Yani burada hani areas of dediğinde hani öneminin alanları değil de hani e, ın in eki değil de buradaki of bir şeye sahip olmak manasını veriyor. Bunu da bilelim arkadaşlar.